Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte orta sahadan gol atmaca çekeceğiz. Sen kaleye geç Yusuf.
Geç. Topu ver.
Çek bakayım. Al. Arkadaşlar bakalım şut çekebilecek mi?
Arkadaşlar. Junior Ronaldo.
Hadi çek bakalım.
Havaya kaldırayım mı? Zaten çok uzak.
Hayır. Merhaba arkadaşlar.
Ali! Ronaldo! Atamadım. Ters ayakta kaldım.
Ver. Şut çekme, ver.
Ver. Gereken vuruyor.
Arkadaşlar şut ve gol değil.
Oh!
Kaleci lok lok oldu.
Az daha, az daha.
Hı. Oo, çok pis çekti bakalım.
Oy!
Kaleci ne çıktı? Panter çıktı. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Ben Bursa'da oturuyorum. Bu mahalleye gelmek isterseniz gelebilirsiniz Bursa'ya.
Oy! Bir.
Mahallemiz böyle arkadaşlar.
Vuruyorum.
Böyle araba falan var. Böyle. Mahalleye gelmek isteyen gelebilir.
Arkadaşlar, Şirinevler Mahallesi B dört Sokak No kırk dokuz Daire üç. Gelin. Zilimiz çalışmıyor ama.
Hasan diye bağırırsınız.
Ha, evet Hasan diye bağırın. Mahalle maçı yapalım.
Evet arkadaşlar, mahalle maçı yapalım. Siz versus biz üçümüz. Vur bakalım. Oo, güzel vurdu. Top atsana bir.
Ver.
Bana sal Hasan. Hasan.
Ver.
Şimdi arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Çünkü yarına bir daha video çekebiliriz belki.
Arkadaşlar abone.
Sezon finali olacak diye. <clears throat> O yüzden <coughs>
Arkadaşlar kapanış kapanış şutu yapacağız şimdi.
ve videomuz bu kadardı. Haydi görüşürüz. Abone ve like alalım.